Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizin konusu tevbeyi anlatmaya devam edeceğiz. Son olarak ve kâle İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu radıyallahu anh İbni Ömer dedi ki inne kunne leneuddi li Rasulillahi fil meclisil vahid. Biz mecliste Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellemin 100 defa Rabbi gfirli ve tüb aleyye inneke entet tevvabur rahim dediğini biliyoruz. Yani bir meclisteki demeden kasıt mesela bir adam vaaz oturdu. 1-2 saat devam etti bir meclis. O diyor ki bir mecliste 100 defa, bir mecliste 100 defa Peygamberimiz Allah'tan mağfiret dilerdi. Derdi ki Rabbi gfirli, ey benim Allah'ım bana mağfiret et ve tüb aleyye, benim tövbemi kabul et. İnneke entet tevvabur rahim, sen tövbeleri kabul edensin ve merhamet sahibisin derdi. Demek ki bunun manası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dilinden mağfiret dilemeyi ve tövbe etmeyi bırakmazdı. Yani dilinden bir mecliste 100 defa Rabbi gfirli, Rabbena gfirli diyoruz biz ya. Biz mesela Rabbena gfirli'yi 13 defa diyoruz şeyde, bütün 40 rekat namazın içerisinde 13 defa diyor. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme. Bu bak bir mecliste 100 defa Rabbi gfirli ve tüb aleyye inneke entet tevvabur rahim dediğini biz şahit olduk diyor. Onun için bunun manası ümmetin de bu şekil yani Allah'tan mağfiret dilemesi ve tövbe etmesi lazım. Çünkü Allahu Teala öyle istiyor. Günah işleyin ama günah işlememeye gayret edin. Ama günah işlerseniz de tövbeyi sakın bırakma. 100 defa günah işleseniz 100 defa tövbe edin. İnsan günaha gayret edecek. Ama nefsine sahip çıkamadı. Yani nefsi onu dinlemedi. Yine günah işlediyse bu sefer yine tövbe edecek. Tövbe istiğfar edecek.
Şimdi Ebu Zer radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den rivayet ediyor. Peygamberimiz de Allah'tan rivayet ediyor. Peygamber Allah'tan rivayet edince o zaman hadisi kutsi olur. Allah, yani demek ki yani bu hadisi kutsiyi Ebu Zer Peygamberimizden rivayet ediyor ama Peygamberimiz de bu hadisi Allah'tan rivayet ediyor. Yani hadisi kutsi oluyor. Diğerler gibi direkt kendisinden söylemiyor, Allah'tan söylüyor. Allah'ın ne dediğini söylüyor. O zaman Allahü Teala'nın ne muradının dışına çıkamaz. Şimdi Allah diyor ki, ey kullarım, muhakkak ben zulmü kendime haram kıldım. Ben kendime zulmü haram kıldığım gibi sizin aranızda da onu haram kıldım. Yani başkalarına zulmetmeyi haram kıldım. Şu halde birbirinize zulmetmeyiniz. Şimdi Allahü Teala kullarına nasihat ediyor bak. Ey kullarım dedi mi? Dinlen demek. Bu nasihat üzere hareket edin demek. Tekrar şimdi. Ey kullarım, hadisi kutsi ya, hepiniz dalalettesiniz. Yani sapkınlık içerisindesiniz. Yani nefsin dediğini tutuyorsunuz. Ancak benim hidayete erdirdiklerim müstesnadır. Şu halde benden hidayet dileyin ki sizi hidayete ulaştırayım. Yani onun için biz bir günde kaç defa ihdina sıratal müstakim diyoruz? 40 defa. Ya Rabbi bizi doğru yola hidayet. Namazın içinde. Namazın dışında da Fatiha okuyoruz bazen. Hani mesela Lillahil Fatiha diyor, Fatiha okuyoruz. Bak ey kullarım, hepiniz dalalettesiniz. Ancak benim hidayete erdirdiğim kimseler müstesna. Madem hepiniz dalalette olduğunuza göre benden hidayet isteyiniz ki ben de size hidayete ulaştırayım. Tekrar şimdi Allahu Teala nasihate devam ediyor. Ey kullarım, siz hepiniz açsınız. Mesela bir insan yemeğiyle doymaz. Biri vardır, Allahu Teala onu iki lokmayla doyurur. Biri vardır, onu üç lokmayla doyurur. Bir adam daha vardır, bir geçiyi, yani bir geçiyi bütünce yer. Yani yine karın doymaz. Doyuran Allahu Teala, iki lokmayla doyuran da Allahu Teala, koca camızda doyuran da Allahu Teala. Şimdi Allahu Teala diyor ki, ey kullarım, siz hepiniz açsınız. Ancak benim doyurduğum kimseler müstesna. Onun için siz besmele çekin. Tamam mı?
Şu halde benden sizi doyurmamı isteyin ki ben sizi doyurayım. Ey kullarım! Siz hepiniz çıplaksınız. Ancak benim kendisini giydirdiğim kimseler müstesnadır. Yani her ne kadar kapanmaya çalışsanız da benim giydirdiklerim müstesnadır. Şu halde sizi giydirmemi isteyin ki, yani Ya Rabbi bizi kapalı kullarından eyle demek lazım. Şu halde sizi giydirmemi isteyin ki ben de size giydireyim. Ey kullarım, siz gece gündüz hata işlersiniz. Ben ise bütün günahları affederim. Şu halde benden mağfiret dileyin ki ben de sizin günahlarınızı affederim. Ne güzel bak. Ey kullarım, siz gece gündüz hata işlersiniz. Ben ise bütün günahları affederim. Şu halde benden mağfiret dileyin ki ben de sizin günahlarınızı affederim. Ey kullarım, hiçbir zaman bana zarar verecek bir seviyeye ulaşamazsınız. Hiçbir kimse bana zarar veremez yani. Bana zarar veresiniz, bana faydalı olacak bir seviyeye de ulaşamazsınız. Demek ki ey kullarım, hiçbir zaman bana zarar verecek seviyeye ulaşamazsınız ki bana zarar veresiniz. Bana fayda olacak seviyede ulaşamazsınız ki bana menfaatiniz dokunabilsin. Ey kullarım, sizden evvelkilerle sonraki gelenleriniz, sizin bütün insan ve cinnileriniz, aranızdan en müttaki bir adam kalbi kadar Allah'tan korkar, sakınır olsa bile benim mülkümde bir şey atmaz. Yani bütün insanlar ve cinniler hepsi Ebu Bekir'in kalbi gibi olsa Allah'ın mülkünden bir şey ziyadeleşmez. Ey kullarım, sizden evvelkiler ve sonrakiler gelenleriniz, sizin bütün insan ve cinnileriniz aranızdan en günahkar bir adamın kalbi kadar günahkar olsalar benim mülküme bir şeyi eksiklik getiremezler. Ey kullarım, sizden evvelkilerle sonrakiler bütün insan ve cinler bir yere toplanıp hepsi benden bir şey istese, ben de herkese istediğini versem bu bende olandan bir şey eksiltmez. Ancak denize atılan iğnenin eksikliği kadar bir eksiklik olur bu. Ey kullarım, sizin bu amellerinizi ben sayar ve tespit ederim. Sonra onlara tam olarak karşılığını size veririm. Bunun için kim hayır işlerse, karşılarsa, hayır ile karşılarsa Allah'a hamd etsin. Kim hayır ile karşılaşırsa Allah'a hamd etsin. Bundan başka bir şey ile karşı karşıya geldiği vakitte kendinden başkasını kınamasın buyuruyor. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. Şimdi İbni Abbas'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kim istiğfara devam ederse, yani estağfirullah, bak estağfirullah bir, estağfirullah azim iki, estağfirullah azim ve etûbü. Ama en güzeli estağfirullah azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü. Bu en güzeli. Estağfirullah azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü. Yani istiğfara devam edip, kim istiğfara devam ederse, ister estağfurullah desin, ister estağfurullah lazım desin, istiğfara devam etsin. Ona her darlıkta bir çıkış vardır. Yani Allahü Teala ne zaman dara girerse onu çıkarır. Her dertten bir kurtuluş yolu yaratır ve onun ummadığı taraftan onu rızıklandırır. İstiğfar edenler daima kurtulurlar. Onun için istiğfarı kendine adet edeceksin. Evet.